Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda feribot bekliyoruz. Neredeyiz? Neredeyiz?
Staten Island Ferry istasyonundayız.
Staten Island Ferry istasyonundayız. Neresi yani? New York'tayız. New York.
Bedava şey gezeceğiz. Özgürlük anıtını uzaktan görüp böyle el sallayacağız onlara.
Özgürlük Anıtı'nı beleş gezeceğiz. Bu bizi Özgürlük Anıtı'na doğru götürecek. Yani tam içine götürmese de etrafından gezeceğiz. Normalde içi paralı. Ama bu etrafına gezecek feribotlar ücretsiz oluyor. Pınar'ın da dediği gibi. Ama çok yoğun bir talep var. Üstelik biz şu anda hafta içi çarşamba günü. Bilmiyorum, biraz farklı oldu. İçeriden de bir şeyler çekmeye çalışırız. Bakalım. Evet, geldik. New York manzarası. O özgürlük anıtı için olan şey. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Aşağısı ürküttü biraz. Böyle şak şuk çıkardım kamerayı ama
Soyun, giy, soyun.
nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle bakalım, inşallah Özgürlük Anıtı'na bakan taraftayızdır. Değilsek kötü oldu. Ama herhalde bakan taraftayız ya. Evet, gemi kalkmaya başladı. Şöyle karşıda helikopterler. Yavaş yavaş New York'un sularına doğru gidiyoruz.
Şu an Özgürlük Anıtı'na doğru vapura bindik. Onu uzaktan görmeyi hedefliyoruz ama hava çok soğuk ve rüzgar vapurun dışında olduğumuz için çok kuvvetli esiyor. O yüzden yüzümüzü koruma altına aldık ama Özgürlük heykeli için değeceğini düşünüyoruz.
İnşallah umuyoruz. Şu anda şu ileride kaldı kendisi ama hala göreceğiz bakalım. Umuyoruz ki görebiliriz kendisini. Vallahi dondum ya. Değmesi lazım bu tecrübeye. Evet. New York, New York, New York. Şimdi New York'un meşhur silüetlerinden biriymiş o arkadaş. Charging Bull diye geçiyor. Aşağıdaki malzemesinin altına girip fotoğraf çekilmeye çalışıyorlar genelde. Kadıköy Boğası'nın bir tık daha büyüğü. Ve aslında malzemesi olan o malzemenin tarafına gidip de fotoğraf da çekilenler var. Şöyle bir sıra var. Şu sıra şu malzemenin altında çekilmek için. O bayağı böyle takımların altında fotoğraf çekilmek için de sıraya giriyorlar. Olay bu. Aha. Çok mantıklı gerçekten. New York vlog biraz da yemek üzerine olmayı düşünüyor bu videomuz ama inşallah bakacağız tam olarak içeriğine. Abuzer yürüyor. New York sokaklarındayız. Çok kalabalık. Fazlasıyla. Çok insan var.
Şu bagelcının şeyine baksana Zeynep, bu sanki meşhur bir bagelcıydı.
Liberty Bagel.
Yani yukarı al, mefsal.
Liberty Bagel diye bir mekanmış. Burada meşhur.
Bagel'lar. Home of the Rainbow Bagel diyor. Gökkuşağı Bagel'ının evi. Böyle rengarenk bagel'lar yapıyor bu abla, abi, her kimse. Şurada New York Yankees'li yapıyorlar. Şöyle farklı çeşitler de var. Blueberry'li falan fistan. Jalapeño'lu. Şöyle bir dükkan. Cookie de satıyor. Kruvasan da satıyor. Double chocolate satıyor. Bagel'ın yanında ama bagel olarak biliniyor. Güzel mekana benziyor. Çeşit olarak bayağı şey var. Oo, dondurmaları da iyi ha. Chipotle'lı falan var. Bunlar dondurma değil mi yoksa? Şöyle bayağı bir farklı sandviçleri de var. Evet, Rainbow Bagel'ımız geldi. Rainbow olan değil mi? Bu da içinde de birthday cake şey dolgusu var.
Cream'i var, evet.
Cream'i varmış. Böyle bir tatlı bagel.
Enteresan bir şekilde sıcak bu arada.
Harbi sıcakmış. Şöyle bir ölçtüm ateşini.
Tadını çok merak ediyorum.
Aynen, yapıştırın bakalım ya. Yapıştır bakayım.
Bu arada çok yumuşak ama ilk şeyimiz şu oldu. Gıda boyası çok fazla kullandıkları yönünde. Ama şimdi tadına bakıyorum.
Çok kullan.
Sıcak ve yumuşak.
Okey. Yapıştır bakayım. Nasıl buldun?
Şekerli krem peyniri.
Ha, şekerli krem peyniri.
Aynen öyle. Tam şeker var.
Kes bakayım, biz de yiyek bir kız. Ben bunun hepsini yiyemem. Bana yani yarı yarı bölün.
Evet.
Şöyle içini göstereyim kamerada da. Şöyle görüyorsunuz. İçi bu.
Buraya gelmiş. Fazla biliyorum. Yeterli zaten. Peynir yetiyor. Böyle yiyemezsin onu.
Evet. Şekerli şey mi? Labne mi?
Ama peynir şeker
Tam olarak onun gibi. Çok ekstrem bir şey yok.
lezzetli değil. Kremadan
Şekerli labne. Biber bir tadı yok. Ama işte bagel yemedim demezsiniz geldiğinizde. Dediği gibi Zeynep'in bolca gıda boyası, şekerli bir krem peynir, bir de bagel ekmeği. Bakalım.
Ne yapacağız? Atacak mıyız bunu? 70 lira lan bu.
Tadını yani ben çok aşırı tutmadım. Hani
Ne olsa da olur, olmasa da olur bence.
aynen böyle rengarenk bir bagel, içine de krema, yani kremalı krem peynirin işte şekerli halini koymuşlar böyle. Birthday cake dolgulu almış bizim baldız. Öyleli halini koymuşlar. Yani tat konusunda çok bana hitap etmedi. Hani olsa yerim ama olmasa da aramam bir tat. Şurada böyle bir şey var. Bunu da çekelim. Wall Street'e gelmişiz.
Fiyatlara bakalım.
Bakalım. Wall Street, aha. Şurada da tabelası var. Ha, sağa gösteriyor kız.
Wall var başında da. Wall Street tabelasının. Sağ tarafta mı? Wall Street burasıymış. One Wall Street, aynen harbiden buradan. Ya ama biz başında mı bir şey olmadığı kısmında mıyız acaba? Ha, biz daha başındayız. Tamam, aşağı doğru gidiyor. Okey. Wall Street sokağının daha başındaymışız arkadaşlar. Cahilliğimize verin. Aşağı doğru yürüyeceğiz. New York Stock Exchange binası da burada. Çok böyle ruhsuz bir bina. <laughs> Çok şu ana kadar böyle bir cafcaflı bir şey gösteremedik ama yavaş yavaş göstereceğiz diye ümit ediyoruz.
Acaba dumanların çıkma sebebi ne ki acaba?
Burada evet, diğerlerinden farklı olarak şuranın binayı bayağı çekiyorlar.
Çıkıyor.
Bir de giderlerde hafif duman çıkıyor. Ben böyle biraz daha cafcaflı bir yol bekliyordum aslında ama yani binaların arasında bir yer. Times Square falan iyi olur. Bizim otel oraya çok yakın. Bu konuda çok şanslı olacağız. Yani sokak lezzeti özelinde bir şeyler deneyebilir miyiz bilmiyorum ama Katz Deli'ye falan banko gitmeyi düşünüyorum zaten. Şöyle bir poz vereceğiz şuradaki kiliseyi görecek şekilde. Bakalım.
Hayır hayır şöyle.
Güzel bir şehir manzarasıyla karşılaşabileceğimiz bir kıyı mekanı bulduk.
Fotoğraf çekilelim.
Şöyle. New York'un kütük girdi araya. Manzarası. Bu tarafta bu şekilde Brooklyn tarafına gitmek için bir feribota bineceğiz. Şimdi o feribota doğru yürüyoruz. Dumbo'ya mı gidiyorduk? Dumbo diye bir yere gideceğiz. Dumbo. Ne olduğunu tam bilmiyorum.
Gün batımı izleyeceğiz sanıyorum.
Gün batımı izleyecekmişiz. Feribotumuza giriyoruz. Böyle. Oha. Feribottayız hacı. Feribot. Dumbo'nun orada görüşürük o zaman. Evet, Brooklyn Bridge'i böyle gece, gece değil de gün batımına doğru görecek o manzaraya geldik. Bayağı güzel görünüyor şu anda kendisi. Millet buraya bu arkadaş için gelip fotoğraf çekiliyorlar. Bu sokak bayağı bir bununla dolu. Bu suyla ünlü bir sokakmış. Direkt Uber'de, Lyft'te falan da şeyi de var. Bayağı güzel. Böyle bir manzara. Bayağı güzel bir New York silüeti. Şöyle Brooklyn Bridge. Şöyle güzel. Şuradaki diğer bridge'in adını bilmiyorum arkadaşlar, affetsin şu anda. Ama güzel bir manzaradayız şu anda. Şehrin biraz olsun ayaklarımızın altında olduğu bir sekans. Gayet hoş. Gün batımına güzel denk geldi.
Bakalım. Hanımlar orada birbirlerini çekiyorlar. <laughs> Abuzer Kadayıf.
Geziyoruz arkadaşlar. Yolüstü tatların yol üstündeyiz.
Aynen. Yol üstü sekansındayız ve güzel bir manzara yakaladığımızda böyle mümkün mertebe paylaşmaya çalışıyoruz. Şehrin iki köprüsü de burada. Hoş bir gün batımıyla birlikte geldi. Burada da atlı karınca var. Hoş bir gün batımıyla birlikte geldi. Güzel oldu. Akşam güneşi de güzele vururmuş.
Aa, teşekkürler.
Aa,
Farklı ne diyorsun?
böyle güzel bir nokta yakaladık. Size de paylaşmak istedik. Bayağı hoş bir anı olarak kalacak. Hadi bakalım. Gezmeye devam. Görmeye devam. Tatmaya devam. Evet, fried pickle'lar geldi. Time Out Market'teyiz. Orayı tam girişte çekemedim. Ani bir karar oldu. Fried pickle söyledik. Yani bu kızarmış turşu. Yaklaşık 7-8 dolar civarı bir ücret olması lazım. 9 dolarmış. Aynen. Böyle tüm dünya mutfaklarının bir arada olduğu şöyle büfemsi bir şekli var. Böyle herkes yemeğini alıp ortaya yiyorlar. Böyle bir konsept. Biz de bir fried pickle almaya karar verdik. Yapıştıralım mı? <laughs> Güzel mi? Ben de bir tane deneyeceğim.
Peynir de var.
Ha. Peynir de varmış. Şöyle bir tane de ben deneyeyim. Şöyle. İçinde hem turşu hem peynir var. Şöyle bir sosu da var.
Bu ne? Ne yiyorsunuz?
Fried pickle.
Ne yok?
Kızarmış turşu.
Ben de yiyeceğim. <laughs> Ben de aynı tepkiyi verdim.
Gel ya. Neyi var bu pad thai'nin? Noodle'ı.
Noodle var.
Tavuğu var.
Tavuk koydurdum.
Lime'ı var.
Sebzeler, mevzeler, turşu, soğan var. Tuğçe mutlu olmalısın şu anda çok.
Taze soğan. Tam Tuğçelik menü. Şöyle pad thai'yi de deneyeyim o zaman. İçinde ne var?
Çatal var burada istiyorsanız bu arada.
Kendince bir noodle'ı var. Şu ne? Ceviz mi? Peanut galiba. Normal tavuk. Taze soğanı var. Böyle güzel bir karışım.
Var.
Soya filizi mi? Ha şu değil mi?
Beyazlar soya
Bayağı zengin bir menü. Bir tane yapıştırıyorum şimdi. Şöyle.
Bayağı sıcakmış ama. Galiba biz bunu eve söyledik biliyor musun? Ben bunu yediğimi hatırlıyorum. Yabancı gelmedi. Şu pad thai'yi. Cheesecake mi?
Aha.
Onu da şöyle yapıştırayım. Kameranın önünde hepsini birer tane atsam yeter. Şöyle bir de yapıştırıyoruz.
Yalnız bu gerçekten çok güzel bir şeymiş ha.
Hangisi? Pickle mı? Cheesecake de tazeymiş bayağı.
Cheesecake. New York cheesecake meşhur.
New York cheesecake mi?
Hı hı.
Farkı nedir tam olarak?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ama şurası biraz daha yumuşak galiba anladığım kadarıyla.
Hı, İsmail.
Ama güzel. Tadı güzel.
Tuğçe.
Deneyebilirsiniz. Pad Thai de güzelmiş. Lime'lı böyle. Hafif ekşi, tatlı. Arada bir şey.
Come in.
Güzel.
Giriş moruk.
Kızlar tatlı partisi veriyor.
Bir acı bir tatlı.
Bakalım yiyoruz. Hadi normal yiyelim. Şimdi mekanı dıştan çekememiştik. Eğer görünüyorsam şayet, ki azıcık görünüyorum gibi görünüyor. Time Out Market burası. Şöyle tabelası burada ama tabelası bile çok görünmüyor olabilir. Akşam oldu malum. Buraya geldik. Dış çekim alamamıştım. O yüzden buradan göstereyim. Böyle. Bu şekilde burada bir pad thai yedik. Bir de fried pickle yedik. Fried pickle çok farklı. Kızarmış turşu. Peynir ve turşuyla birlikte kızarmış fried hale gelmiş. Güzel bir lezzetti. Fena değildi. Hem ekşi hem kızarmışlık bir aradaydı. Onun dışında pad thai'yi ben eve bir kere söyledim. O yüzden tadı yabancı gelmedi. Onun da tadı güzel. Bu şekilde bakalım. Şimdi daha New York'ta Times Square'da da çok fazla lezzet var. Ve gezilecek yer var, gösterilecek yer var. O yüzden çok ümitliyiz. Videoların içeriği konusunda bakalım. İnşallah iyi bir şey çıkacaktır. Günaydın, Times Meydanı'ndayız. Şöyle etrafı çekmeye çalışalım. Times Meydanı. Westway Diner adında bir kahvaltı mekanına gideceğiz. Böyle. Biraz bu yol sokaktan değil de. Şöyle bir size de göstermiş olalım. Akşam da burayı bir gezeriz bir tık. O zaman daha cıvıltılı olabilir. Böyle ufak sokak satıcıları da var ama aşırı aşırı şey değil maalesef. Hijyenik değil. Ama şehir saat 9.30 olmasına rağmen aşırı gürültülü sağ olsun. Bakalım. Şimdi bir kahvaltı mekanına gideceğiz. Pancake falan bir şeyler. Amerikan usulü bir kahvaltı yemek istediler. Onları tadacağız. Şöyle mekanın girişi. Çok şey yapamadım. Kusura bakmayın. Hemen dalıyorum.
Ha, yolka çok benziyor.
ATM'si burada.
Yolka çok benziyor.
Ha, yok gibi harbiden. Şöyle içi güzel.
Gayet Amerikan vari. Şöyle alanımız da var. Güzel, beğendim. Yemekler geldi. Benim Roma usulü patates, omlet, 3 yumurtalı bir omlet. İçinde sosisi var, domatesi var, soğanı var. Bu şekilde bir yumurta. Ve pancake de söylemiştik. O da galiba kavun mu? Kavun, üzüm, çeşitli meyvelerle bayağı güzel servis etmişler. Adam bir anda boyadı Nutella'yı da görünce. Güzel bir pancake'imiz var. Bir de Tuğçe Hanım'ın custom menüsü. Bayağı salatalı malatalı. Şöyle bir yapıştıracağız. Güzel, bu düz ya. Hepinizinkini denemeseydim. Biraz.
Utandım.
Bir de Tuğçe'ninkini deneyeyim. Bu da
Güzel pişmeyeyim acı.
tam senlik bence. Karakterini yansıtan bir yumurta olmuş. Bayağı sebze ağırlıklı. Güzel. Şöyle yapıştıralım bunu da. Bu da gayet güzel. Yalnız şu meyve ne? Şu farklı bir meyve ha. Şu kırmızı meyve. Bir tık farklı bir meyve gibi geldi bana. Tadını daha önce hiç bilmiyordum. Bu şekilde klasik.
Ay ben
Bu yaklaşık 15 dolar falan galiba. Güzel bir menü. New York'a göre fena bir fiyatı yok. Orada da tatlı ile ilgili hummalı bir çalışma var. <laughs> Kazı çalışması. Burada da sebze ürünlü bir yumurtanın ve salatanın tadı çıkarılıyor.
Ben bu akçaağaç şurubunu sevmedim.
Çok aşırı güzel değil ya. Bu akçaağaç şurubu bu arada. Genelde abi de sıcakmış lan bu benim beklediğimden. Sıcak mı oluyordu normalde? Marketlerde normal soğuk satıyorlar. Bu biraz sıcak ama. Vay, farklıymış.
Pankek
Normallerde pancake'lerin içine koyuyorlar o akçaağaç şurubunu. Bal yerine onlar akçaağaç şurubu kullanıyor pancake'leri için. Bence Yolk'u da deneyebilirdiniz abi. Keşke denese Yolk bizim oradaki. O 5 yumurtayı veriyor acı. 2 kişi rahat doyar. 5 yumurta. Bir de yanında 2 tane pancake veriyor. 20 dolar falan.
Meyveli değil.
Neyse, kahvaltılığı öldürdük arkadaşlar. Herkes tabakları finitoladı.
Harbiden anca şampanya
Bir sen kaldın kardeş.
En sevdiğimiz kısmını söyleyebiliyor muyuz?
Tabii.
Aralıksız doldurulan kahveler. Bardağım hiç boş kalmadı. Yani her şey bir yana.
Baş işi hak eden restoran.
Bizdeki çay servisi şöyle hızlı olsa yemin ederim.
Kahvenin refill olayı harbiden varmış. Ben yoktur diye düşünmüştüm ama hesaba yansımazsa süper. Evet, Westway Diner'dan çıktık. Güzel bir mekandı. Fiyatı yaklaşık 80 dolar tipiyle birlikte tuttu. Benim söylediğim yaklaşık bir 15 dolar. Tuğçe'nin custom'ı 22 dolar. Waffle'da arada bir fiyattı. Kahveleri de söyledik ve toplamda yaklaşık 80 dolara denk geldi. Klasik Amerikan kahvaltısı Miami'de yaptığımız gibi ve bizim evin altındaki Yolk'a benzer bir konsept. Hoşumuza gitti. Burada Tuğçe'lerin ve Pınar'ların yapma imkanı olmamıştı, bize geldiler diye. Şimdi hazır New York'tayken, hepimiz tatil modundayken yapmış olduk. Beğendik yani, normal değil mi?
Yani güzel, fena değil. Yani Türk tatlarına yakın değil.
Aynen. Karşıya geçebilirsiniz hacı.
Farklı bir kültür ama güzel.
Aynen. Şöyle bir tık daha Times'ın derinlerine doğru, derinleri olmasa da şöyle içlerine doğru gidelim. Biraz daha ileri doğru yürüyeceğiz. Güzel bir havada denk geldik. Böyle yakalamışken değerlendirelim diyoruz. Adamlar bayağı turist otobüsü için bayağı baskılıyorlar ya. Şöyle sağa sola da çekelim de o sırada. Bayağı kalabalık bir meydan. Burası herhalde şehrin hiç uyumayan kısmı. Burada garip bir heykel var. Adını bilmediğim. O yüzden yanlış bilgi vermek istemem. Aha, orada Optimus Prime'la
Sandalyeye benziyor biraz daha.
Ha, sandalyeye benziyor harbiden bu taraftan. Burada Optimus Prime'la Özgürlük Anıtı'nın golden versiyonu var. Orada milleti çekilmek için ablalar şey yapıyorlar. Burada da böyle maskotlar dolaşıyor. Fotoğraf çekilip para için. Orada da var. Her yeri böyle şu anda. Burası işte meşhur Times Meydanı. Reklam panoları. O gördüğünüz manzara munzara hepsi burada arkadaşlar. Orada abiler bir stand kurmuşlar, kapatmışlar muhtemelen. Back to the Future afişleri falan. Reklam panoları. Böyle tüm şatafatıyla diyelim. Times. Yani senin düşüncen ne dersen açıkçası aşırı kalabalık. Chicago'yu özlediğimi söyleyebilirim. Çok fazla insan var. Çok fazla yoğun. Herkes bir şeyler söylemiyor. Herkes hip hop. Hip hop mı busların adı? Hop hop mı? Öyle bir turistik bus ticket'ı satmaya çalışıyor. Etraf kalaba yani. Durumlar bu şekilde.
Hava soğudu, güneşten.
İlerliyoruz. Havada bir tık rüzgarlaşmaya başladı. Binalar o kadar yüksek ki güneş içeri gelmiyor. Caddenin içine vurmuyor adam akıllı. Arkamızda normalde güneş ama çok nadir vuruyor.
Orada da King Kong'la Hulk şey var. Herkes hello deyip yanaşıyor şey için. Böyle bir ortam arkadaşlar.